Gaziantep Forumu ikincisi dolayısıyla Gaziantep'teyiz. Bu forumda İslam Dünyası Nereye başlığı altında dünyanın birçok yerinden çok tanınmış Müslüman entelektüeller, akademisyenler, alimler, İslam alimleri bir araya gelmiş bulunuyor ve bu soruya cevap vermeye çalışıyor. Özellikle İslam dünyasının bugün aslında dünyanın genel olarak içinde bulunduğu bir kriz içerisinde İslam dünyasının nereye gidecek olduğu, nasıl bir yol bulacağını araştırmaya çalışan, üzerinde düşünmeye çalışan insanların ciddi bir e, ufku ve ciddi bir e, ufuk turu söz konusu oldu. Bence son, son derece başarılı ve güzel bir faaliyet olmuş oldu. Buradan e, Müslümanlar geleceklerini bu vesileyle bir, bir kez daha e, düşünme fırsatı bulmuş oluyorlar. Bu tür girişimler her zaman için Müslüman dünyanın ihtiyaç duyduğu şeylerdir. Esasen bu tür fikir turları, bu tür beyin fırtınaları ne yazık ki sadece Türkiye'de olabiliyor. Başka bir yerde olma şansının olmaması aslında İslam dünyasının şu anki en büyük sorunu. Keşke böyle bir ufuk turunu aynı zamanda Kahire'de de yapabiliyor olsaydık. Belki bundan sonra Şam'da yaparız inşallah. Bu da büyük bir nimet olur ama keşke bunu, bunu Medine'de yapabiliyor olsaydık. Mekke'de, Riyad'da yapabiliyor olsaydık. Bunu Bağdat'ta yapabiliyor olsaydık. Bunu Dubai'de yapabiliyor olsaydık veya Tunus'ta yapabiliyor olsaydık. Ama maalesef bütün bu ülkeler, ülkelerde, İslam ülkelerinin büyük bir çoğunluğunda bu tür alanlarda özgürce takım düşüncelerinizi ifade etmek o kadar kolay değil. Hali hazırda E, bu da bir sorun mesela, kaydedilmesi gereken bir sorun. Bu sempozyumu düzenleyen bütün arkadaşlara çok güzel bir emek var, çok güzel bir kadro, bir ekip bu sempozyumu baştan sona yürütüyor. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun.